Hayırlı akşamlar hocama, acil bir sorum olacaktı. Bir evde çocuk bakmak, ev temizliği için çalışan kişinin ev sahibi evde içki bulunduruyorsa o evde çalışmanın uygun olur mu? Bundan cevap yazarsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim hocam. Sizlerden Allah razı olsun. Alkol içilen, alkol evde bulunan, o anda içilmiyordur tabii. Evde çalışmak dinen mahsurlu değil hocam. Bir Müslüman Hristiyan bir adamın evinde de çalışabilir. Efendime söyleyeyim, orada içki içmez. Ona o içki servisi yapmaz. Temizlik yapmaya gidiyor değil mi? Onu anladık. Temizlik yapmaya gidiyor. Dolapta içki var. Ona, o içki satın alıp getirmiyor. İçkiyi üretmek, satmak, taşımak, aracılık yapmak haramdır. Ama bir evde içki var, değil mi? İçki var. Bu evde temizliğe giden birisi var. O içkiden ona bir mahsur yoktur hocam. Dinen bir mahsur yoktur.